Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir lezzet yapacağım. Dün yapmış olduğum acı domates sosum var. Şimdi bununla çok farklı bir lezzet yapacağım ve pidelerim var. Bu pideleri şimdi doğrayacağım. Sonra da fırınlayacağım. Evet, doğramış olduğum pideleri şimdi tavaya alıyorum. Tava derken arkadaşlar dil alışkanlığı, fırın tepsisi. Evet, fırın tepsisine aldığım pidelerin üzerine tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Tereyağıyla güzelce bir kızarsın. Fırın 200 derecede ısınıyor. 200 derecede ısınan fırına atacağım. Ekmekler kızarırken ben tavaya kıyma aldım ve şimdi hemen bunu ocağa alıyorum. Evet, çıtır çıtır kızaran pidelerim. Evet, şimdi bu aşamada evet, şimdi şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu ekliyorum ve yemeklik doğradığım bir baş iri soğan. Biraz pul biber ekliyorum. Ve soğanlar güzelce yumuşayıncaya dek pişirmeye devam ediyorum. Evet, şöyle derin bir tabak aldım ve kızarmış ekmeklerimi içine alıyorum. Evet, ekmeğimi ikiye böldüm. Şimdi biraz sarımsaklı yoğurt yapacağım. Evet arkadaşlar, pişen kıymamı şimdi ekmeklerin üzerine <clears throat> alıyorum.
Evet, kıymamızı da yaydıktan sonra şimdi üzerine bu muhteşem sosumdan ekliyorum. Acı olduğu için çok fazla koymayacağım arkadaşlar. Acı sevenler için muhteşem bir lezzet. Evet, bu kadar yeter. Evet, şimdi sarımsaklı yoğurdunu gezdirelim. En azından hem acısını alır. Benim gibi acı sevmeyenler için hem de apayrı bir lezzet verir. Ben her şeyi değerlendiriyorum arkadaşlar. Çocuklar fazla ekmek almış. Hemen onları dolaba koydum ve onları biraz daha var. Bir yemek daha yapacağım. Evet, şimdi üzerine biraz yağ gezdireceğim. Evet, son olarak şöyle üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Restoranda bile böyle bir lezzet bulamazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son nane ile de süsledikten sonra böylesine muhteşem bir yemek. Şimdi ben bunları ışık görmeyen bir yere kaldırıyorum ve yemeğimi de hemen masaya alıyorum. Arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.